Evet, aldıklarım bunlar. Bunları 43 euro ödedim. Yani Almanya nereye gidiyorlardayım yine. Pahalı. Pahalı, pahalı, pahalı. Günaydın. Yani bana şu an günaydın. Bu vlog senin önüne ne zaman çıkar, ne zaman seyredersin bilmiyorum ama saat şu an 6'yı 20 geçiyor. Yeni bir vlog, hoş geldiniz arkadaşlar. Eğer beni bu vlogda tanıyorsan, seninle ilk defa karşılaşıyorsak ben Şükriye. Almanya'da yaşıyorum iki çocuğumla ve burada günlük olarak bazen haftada birkaç defa kendi hikayemi paylaşıyorum. Eğer sen de bize ortak olmak istersen bu hikayeye kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı ve ben buradayım demeyi unutma. Arkadaşlar böyle bazen buralarda tek başıma takılıyormuşum gibi geliyor. Bir selam verirseniz, ben de buradayım derseniz memnun olurum. Neyse, bu kısmı geçtikten sonra tüm enerjimle güne başladım. Saat 5.30 falandı kalktığımda. Kahvemi içiyorum. Bir spora gideyim dedim. Siz de benimle gelin. Ondan sonra daha çocuklar uyuyor bu arada. Netto'ya gideriz. Belki Netto'da biraz çekerim. Ne var ne yok bilmiyorum. Küçük bir alışveriş yapacağım. Gelirim, kahvaltıyı hazırlarım çocuklara. Ondan sonra güne devam ederiz. Artık hiçbir planım yok günle ilgili. Duruma göre bakarız. Ben bir toparlanayım, hazırlanayım. Şu yün ceketimden kurtulayım. Temmuz ayındayız bu arada. Almanya'da hava o kadar kötü gidiyor ki Temmuz ayında. Neyse, artık şeyi konuşmak istemiyorum. Hava durumunu, enerjimi yükseltmem gerekli. Toparlanalım arkadaşlar. Kendimize gelelim. Hazırlandım. Siyah bir top, beyaz bir pantolon giydim. Saat değişikliği yapıyorum. Normal watch'ı takacağım. Hem bir kalorimi ölçerim, ne kadar kalori yaktım. Gerçi ne kadar yakarsam yakayım şu an pek etkili olmaz. Sizi de şöyle koysam. Evet. Şimdi hem sohbet edelim hem de şunu bir değiştireyim. Saat 7.30. Bir saattir oyalanıyorum. Şurada da çocukların tişörtü kalmış. Bunu da şarjda bıraktım. İnşallah bir şey olmaz diye düşündüm şu an. Evet. Spordan sonra belki bir yerde oturur kahve içerim. Bilmiyorum. Hani böyle çok o modda da değilim gibi ama kendim için bir şeyler de yapayım istiyorum falan filan. Ya da Netto'ya uğrarız, bir şeyler alırız. Karışık durumlar. Ya şu an böyle içimden bir şey ya Şükriye tatilin tadını da çıkartıyor ama onu dinlemeyeceğim. Gidiyorum.
Ya konuşmaya halim yok ya. Nasıl bir YouTuber'ım, nasıl bir vlogger'ım. Tebrik ediyorum. Tam 2 saat spor yaptım. Allah nasip ederse yarın da geleceğim. Ağırlık çalıştığım için ellerim ekstra titriyor. O yüzden kamerada tabii ki de buna bağlı titriyor. Çok yoruldum. Şimdi hiçbir şey yemedim daha. Hemen yemek yiyeceğim. Köfte var buzlukta, onları ısıtırım. Yanında salata, ilk öğünüm. Yani eğer başarabilirsem tek öğünüm de bu olacak. Bakalım şöyle bir şişe suyumu da içtim. Şimdi evde devam edeceğim. Çok yoruldum. Evde görüşürüz arkadaşlar. Spor salonunun girişinde kaldım. Bekliyorum. O kadar çok yağmur yağıyor ki sırılsıklam olurum. Ceketim de yok. Kaldım burada vallahi. Bakalım bir 5 dakika daha bekleyip gideceğim olmalı. Saçlarımı da düzelteyim. Uf, çok ters ya. Eve de 20 dakika bisikletle. Herkes bekliyor bisikletle gelenler. Neyse. Bir deneyeyim bakalım çıkmayı. Bir iki kişi çıkıyor çünkü. Eve geldim. Sporda hiçbir şey çekemedim. Çünkü giyinme odasında insanlar bazen çıplak oluyor. Onları rahatsız etmek istemedim. Zaten spor yaparken kameramı da yanıma almadım. Ay, eve gelir gelmez bu arada üstümü değiştirdim. Market alışverişi yaptım. Orada da çekemedim. Çünkü çocuklar uyanacaktı. Onları bekletmeyeyim dedim. Bir tane kahve aldım. Artık bu kahveler sadece 14 euroya düşüyor. Önceden 9 euroya, 10 euroya düşüyordu. Şöyle 1 kiloluk ekmeklerden aldım. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Netto'da şunlar %30 indirimdeydi. Şu tavuklar, bir paket şu tavuklardan aldım. Buzluğa atacağım. Şöyle koyayım. Yine bu ekmeklerde %50 indirim vardı. Kendime bir tane bundan aldım. Hata yaptım. Bunları dilimletmedim. O kötü oldu. Patlıcan çok ucuzdu. Taşıyamam diye almadım. Ama yine gidip alacağım. Şöyle 3 tane aldım. Tanesi 59 centti. Diyorum bunları buzluğa atayım. Minik ailem Kübra'da gördüm. O da öyle yapıyordu. Karnabahar aldım. İndirimdeydi. Şöyle. En iyi içlerinde buydu. Bunun da biraz şöyle şuralarında siyah siyah lekeler var. Sonra daha bitmedi. Ne aldım? Çocuklara brötchen aldım. Şunlar 7 tanesi 1 euroydu. O yüzden bunlardan aldım. Roka aldım. Buzluğa atılan dondurmalardan aldım. 2 paket hamburger ekmeği. Ay düşecek. Üzüm ve bu XL domateslerden geliyorum.
Evet, en önemlisi ne aldım? Kuru domates, soslu sarımsak baharatlı ve enginar. Bu üçünü aldım. Evet, aldıklarım bunlar. Bunları 43 euro ödedim. Yani Almanya nereye gidiyorlardayım yine. Pahalı. Pahalı, pahalı, pahalı. Neyse, şimdi bir kahvaltı yapalım. Bakalım bugün neler yapacağız. Hiçbir planımız yok. Bir de sabahtan kalma kahvem var. Şimdi onu içeceğim. Böyle. Daha benim çocuklarım yataktı bu arada. Uyanmışlar ama keyif yapıyorlar. Yapsınlar. Tatil. Yapsınlar. Ben de şunları yerleştireyim hemen. Ertesi günden selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu vlog 2 günlük, hatta 3 günlük bile olabilir. Demin posta kutusuna indim. Tabii ki de mektuplarımız gelmiş. Şöyle adresim görünmesin. Evet, ne yapıyoruz? Geçenlerde Türk bakkalından kabak almıştım. Şöyle küçük kabaklar oluyor ya, onlardan patlıcan da ekleyeceğim. Hatta soymaya da başladım ama posta kutusuna indiğimde yarım kaldı. Hadi vlogu da açayım, devam edeyim dedim. Şurada da İlknur'un bileklikleri kalmış. Böyle bol soğanlı, sarımsaklı, zeytinyağlı, patlıcanlı, kabaklı bir akşam yemeği hazırlayacağım. Aslında dolma ve ne var? Mercimek çorbamız var. Ama diyorum ki belki hani çocuklar yemez, onları ben yerim, biter. Çocuklar da onu yesin. Nasıl fikir? İyi fikir. Beklediğim bir kargo var. Tekrardan Zara'dan bir alışveriş yaptım. Yani çok güzel şeyler aldım. İlk paket geldi. Dediğim gibi artık burada Zara paketlerini ya da işte ne bileyim yaptığım alışverişleri ev için olanlar belki hariç olabilir. Ama diğerlerini göstermeyi düşünmüyorum. Giydikçe üstümde görürsünüz, daha iyi olur. Böyle belli bir planımız yok. Ben işte kargoyu bekliyorum. Kargo gelir. Ondan sonra o arada yemeği yaparım. Yemeği yaptıktan sonra da biraz çocuklarla dışarıya çıkarız. Her gün şöyle biraz dışarıya çıkmaya çalışıyoruz. Hava çok yağmurlu falan. Evet, şimdilik başka bir şey yok. Girelim. Yemeği yapalım. Belki size de gösteririm. Hem bulaşıkları da yıkamam lazım. Ben makineye her bulaşığı atmıyorum. Bunu belki daha önce söyledim. Kargom geldi. Kargolarım geldi. Aslında temin de bahsettiğim gibi ilk paket önceden gelmişti. İkinci paket de geldi. Ya ne zaman vlog çeksem genelde şu arka taraf hep yayıntılı oluyor ve ben bunu editlerken görüyorum ve sinir oluyorum. Çocuklu ev diyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu kargomda neler var tam bilmiyorum. Bayağı yüklü bir alışveriş yaptım aslında. Şöyle. O.
Çanta. Şimdilik bunları göstereyim. Sadece bu kadar gösteriyorum. Neden? Nedeni de aslında neyse söylemeyeceğim. Söylemek istemiyorum. Nedeni bende kalsın. Evet arkadaşlar, ben şunları bir deneyeyim, bir bakayım. Sonra görüşürüz. Soğan, sarımsak ve biber. Bunları şöyle biraz kavuruyorum. Biraz da salça koydum. Domatesim az çünkü. Şurada da size göstereyim, yağım var. Önceden biraz kullanmış olduğum yağı da ekledim. Tasarruf devri biliyorsunuz ki. Atmıyoruz hemen. Patlıcanları kızartacağım, kabağı kızartacağım. Ondan sonra da işte hepsini birleştirip tekrar pişirmeye devam edeceğim. Şurada patlıcanlarım ve kabaklarım. İyice suyu artık süzüldü. Görüyorsunuz ıslak. Şurada da domatesim var. Yani bu domates yetmeyeceği için ben şey yaptım. Neydi onun adı? Salça koydum. Bilmiyorum. İnşallah tadını bozmaz. İstediğimiz yine o lezzeti alabiliriz. Şurada da buzluktan çıkarttığım ekmeklerim. Çünkü evde ekmek kalmamıştı. Burada da şöyle göstereyim size. Geçen gün darı aldım çocuklara. Onun püskülünü kurutuyorum. Arada çay gibi demleyip içiyoruz onları. Böbrek hastası olanlara çok iyi geliyor. İdrar yolu enfeksiyonunu da çok iyi temizliyor. Haberiniz olsun. Evet, önemli bilgimizi de verdik. İşimize devam edelim arkadaşlar. Kızartıyorum şimdi. Şurada da içi işte dondurulmuş domates attım. Burada da kızarttıklarım. Bunları bunun içine koyacağım. Ondan sonra da ağzını kapatıp pişireceğim. En son halini de gösteririm. Yapmak isteyenler için belki siz de denersiniz. Yemeği yedik. Ay nasıl çıkıyorum ya. Yemeği yedik şimdi. Hatta ben yemeği göstermedim. Yemeği göstereceğim diyordum ya. Hani karnımız acıkmış. Ben bugün tek öğün besleniyorum. Vallahi yedik. Dayanamadık, yedik. Neyse, kitabımı aldım. Geçen vlogu izleyenler bilir ki hala aynı kitaptayım. İlknur da burada, hazırlandık, gidiyoruz. Hangi parka gideceğimiz konusunda biraz kararsız kalsak da galiba İlknur'un okulunun bahçesine gidiyoruz. Değil mi İlknur?
Evet.
Evet.
Ördeklerin orası.
İlk Ege istemiyor ama İlknur istiyor. Bugün İlknur'un seçimini, yani başımı da çok salladım ama İlknur'un seçimini kabul ediyor ve oraya gidiyoruz. Kaç dakika dururuz bunu bilmemekle birlikte. <laughs> Sonra bu bizim mahalledeki parka gelmeyi, oradan da yürüyüş yapmayı, belki şey yaparız, bir ufak alışveriş yaparız, abur cubur alır. Akşam ve yarın için yani böyle bir alışveriş yapmış oluruz. Görüyorsunuz ki çayımı yaptım. Hata yaptım, bunu biliyorum. Çünkü tarçınlı işte karanfilli bir çay hazırladım. Earl Grey'li, yani bergamotlu. Kahve içtiğimde bunun kokusu gelecek. Bundan rahatsız olacağım. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, lafı yine uzattım da uzattım. Çıkalım mı aşko?
Çıkıyoruz. Vlogu da günü de bitiriyoruz artık. Eve gidiyoruz. Hava serinledi. Vlog da çok uzun olmasın. Böyle uzun olduğunda sanki hani insanların canı sıkılıyormuş gibi geliyor. O yüzden elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum.
Share laughter, tears and joy, and we'll create new memories.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
We will enjoy. We'll always have each other's back.